Günaydın çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çocuklar, şimdi anneanneniz pişi yapacak. Söylemiştim sizlere. Şimdi pişimizi yapmaya bir başlayalım. Sizleri böyle bir geriye koyayım. Bundan sütü boşalttım da içinde de bir süt var. Azıcık ziyan olmasın. Ziyan olmasın çocuklar. Ziyanlığı sevmeyiz tabii ki. Sizler de aynı. Bu hayat pahalılığında. Çocuklar, ben buraya e, iki şeker kaşığı e, toz şeker koydum. E, yani mayayı mayalandırmak için biraz süt. Sütün kıvamına da bakacağım. Ha, normal. Çok sıcak koyarsak sütü şeyi, mayayı pişiriyor ve maya olmuyor. Şey, e, kabarmıyor. Büyüklerimiz, benim çok küçük takipçilerim var. Ben biliyorum. Çünkü canlıya geliyorlar. Yeni yetişen çocuklarımız var. Yani e, evde yemek yapmayı, bir şeyler yapmayı seviyorlar. Anneleri çalışıyormuş. Onlara veriyorum bu tarifi. Büyükler tabii ki biliyor. Onun için bunu küçük öğrencilerime veriyorum. Ee, bu mayayı tam kullanacağım ben. E, pişiye. Bir de benim önceden buzdolabında e, hamur işi pizza yaptım. Ondan kalma hamurum var. Onu da dün indirdim. Salmış aşağıda. Onu da değerlendireceğim. Onları da atmayın. Kalan hamurlarınızı atmayın. Bir buzdolabı poşetine koyup dolaba atın çocuklar. Heh. Tamam. Bilmeyenler için bu maya tarifini veriyorum. Bilmiyor gençlerimiz. Çoğu bilmiyor. Yeni yetişenler bilmiyor tabii. Şimdi bir yandan da sütü, e, buraya sütü az, e, böyle mayalama kıvamından biraz daha soğuk koydum. Maya pişmesi. Ama e, pişiyi mayalarken süt oldukça elimin dayandığı kadar sıcak onu sütü ısıtıyorum. Bir de ben pişiyi isteyen suyla yapar. Ama ben e, sütle yoğuruyorum. Süt her zaman hem vitaminli hem de pişiyi çok lezzetli hale getiriyor. Ee, şimdi mayamızı karıştırdım. Bu burada mayalana dursun. Ben pişinin içine bir yumurta kırıyorum çocuklar. Kızarmasına faydası var. Onu, onu da şimdi mayanın içine alacağım. Ellerimi bir yıkayayım.
Şimdi bu burada bayağıca ısınsın. Bir yandan da unumu çıkartayım. Un burada az kalmış ama bu bana yeter. Ee, balkonda unumuz var. Sürekli unumuz bitmeden yedekliyoruz. Ellerimi yıkadım çocuklar. Ben yumurta kabuğunu e, ellediğim zaman ellerimi yıkarım. Kesinlikle bir yere dokunma. Aa, az. Irmak! Irmak! Anneannem balkonda unu getirsene. Bu azmış çocuğu. Un var orada camın dibinde bir poşette. beş kilo. Kapıyı da güzel kapat, tamam mı annem? Az kalmış unun diye Irmak'tan un istedi. Torunum da. Heh, şimdi bunu dolduracağım. Yine unumuzu. Getir anneanne. Getir benim kuzum. Haydi bakalım. Şimdi çocuklar şuraya koy, ben onu boşaltırım.
Nereye koyayım? Bu arada şey anneanne şey e, sen e, kendi evine gideceğin zaman salonun kapısını kapatmanı söyledi anne.
Unutmuşum ben ya. Siz niye kapamıyorsunuz?
Ben görmüyorum, abim de unutuyor.
Ekseriyetle kapatıyorum da unutuyor. Belki abim bir şey almaya girmiştir.
Bugün yemek olarak ne yapacağım?
Ama pişi.
Niye?
Aha, pişi. Annem de istemişti pişiyi. Aha. O mayalansın çocuğum. Irmak çok karıştırma, dökme. Bir tarafta size yumurta koyacağım haşlamaya.
Ben odama gideceğim zaten. Ben zaten odaya gidiyorum. Odama.
İkişer tane de yumurta koyayım. Yine beş yumurta. Bir tane de bana. Bir yandan da çocuklara bir yumurta koyayım haşlamaya kahvaltılarını. Vitamin alsınlar, protein alsınlar. Çünkü hepsi Irmak pek peynir, zeytin tüketmiyor. Yani domates, salatalık alıyorum. Aslında çok zararlı şimdi ama yine alıyorum da bitmiş evde. Markete gitmek lazım. Onun da hiç e, kış günü domates, salatalık olsa da olur, olmasa da olur. Biliyorsunuz çocuklar onlar çok e, sera yetiştiği için hani güneş almıyor. Onları şeyde yetiştiriyorlar. Allah. Şu çevireyim de camdan bir şey ışık vuruyor. Nasıl yetiştirdiklerini siz de biliyorsunuz. Çok zararlı aslında. Ama cam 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 var ya cam. Cam sürekli videoyu karanlık düşürüyor. Storları çeksem yine düşürüyor. Tuzumu da alayım.
Şimdi tuzumu da şöyle iki kaşık bir tuz alayım. İki buçuk olsun, az gibi geldi. Heh, tamam. Tuzumuzu da aldık. Çok tuzlu iyi olmuyor. Tuzu hafif her şey üstüne ilave, pişiye ilave edemiyorsun ama pişi de aşırı bir tuzlu olmasa da olur. Çocuklar şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Unum yetmezse buradan açayım da bir de hazır olsun. Bunu alırım. Kirli elinle de almak zor tabii. Çocuklar. Heh. Oldu. Açtım. Bunu bir boşaltayım. Şöyle kaba dolduracağım. beş kilo unun hakkından zor geliyorum. Ay. Eh, artık kollarımın gücü yetmiyor. İşte kollar yaşlanmış. Hadi bakalım. Etrafı unlamadan halledelim şu işi. Hallettik. Una ihtiyacım olursa buradan alırım. Bu da benim elem ama bunu ım, pişi de şeyde elemiyorum. Bunlar çünkü temiz. Eliyorum da hiçbir şey çıkmıyor ki. Ee, yani paket unları şey temiz çocuklar, temiz. Yani baklava bir şey yaparken eliyorum yine. Çok temiz olduğu için bir tuz koyayım da şu kabuklar soyulmuyor yumurtaya. Tamam çocuklar, ben şimdi bu mayam hazır. Bazen aceleye geliyor da pizzada filan mayayı hiç ıslatmadan bile kullanabiliyorum yani. Yaş maya da iyi oluyor da yaş mayayı şimdi e, aldığın zaman çabuk tüketmen lazım. Bir de ben paketleri atıyorum buzluğa ama onun da çözülmesi zaman alıyor. Bu sefer kuru maya kullanıyor. Herkes istediği mayayı kullansın. Yani öyle çocuklar. Yani ekşi maya var ama ekşi maya ekmek için. Ekşi mayadan bir gün poğaça yaptım. Hiç memnun kalmadım. Biraz fazlaca ekşi maya almışım. Ekşi mayayı ben tarhanaya kullanıyorum bilhassa. O yüzden Ee, onu yapmıyorum. Ekşi maya poğaçada, pişide kullanmayın. Hiç iyi olmuyor. Lastik gibi oluyor. Sadece ekmek yapılıyor ondan. Kimse ısrarla telefonu çalıyor. Alacaklı gibi çalıyor. Yani. Şimdi çocuklar bak, sütümü kaynar koyuyorum şimdi hamura. Şimdi bunu Bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar sıcak mayaya değil tabi. Una, una kullanıyorum sıcak. Ne kadar sıcak kullanırsanız o kadar maya çabuk kabarır. Ama mayayı soğuk suyla, ılık ılık şeyle, suyla elde edin. Ee, unu karıştırırken kaynar sütle yapabilirsiniz. Maya hemen kabarıyor çocuklar. Şimdi ben buna yetmeyecek zaten sütüm. Biraz su almak zorundayım maalesef. Sütüm çok olsaydı sadece şeyle elde edebilirdi. Tam sütle yoğurabilirdi. Ben şimdi karıştırdım. Evet. Biraz pişiyi biraz fazla yapacağım. Çünkü kızım da istedi. Pişiyi ben soğuk soğuk severim asıl. Mesela bu sabah yaptım. Akşam yemesini severim. Soğuduğu zaman onu buzdolabı poşetlerinin içine koyarım. Öyle severim. Herkes nasıl istiyorsa öyle tüketsin. Benim biraz daha suya ihtiyacım var. Ama sıcak suya ihtiyacım var tabii. Hı hı. Sıcak suya ihtiyacım olduğu için kettle da açmadı. Heh, yumurtayı buraya alayım. Ben de burada hemen suyu ısıtayım. Çocuklar bir yandan da kettle'ı, kettle'ı bir açayım. Kettle dedim bak. Kettle'ın adını da değiştirdim. Şu anda. Ay işte böyle çocuklar. Birazcık e, yine çiçek yağı da koyuyorum ben hamur işlerine. Bu pişiye buna fazla koymayacağım ama birazcık e, çiçek yağı şeylerde, poğaçalarda epey koyuyorum zeytinyağı. E, pizzalarda biraz mayaladığım zaman üzerine e, sürüyorum. Hem poşete yapışmıyor hem de yağını. Paket yağı sakın kullanmayın. Paket yağları çok zararlı. Hani sana yağ bilmem ne kullanıyorlar ya. Bunları hayatınızdan uzak tutun çocuklar. Hani tereyağı bol kullanamıyorsanız şeyi kullanın. Ee, yani çiçek yağı kullanın. Zeytinyağınız bolsa zeytinyağı kullanın. Yani ikisini de kullanabilirsiniz.
Poğaçalarda bir e, yani bir buçuk iki kilo una e, bir buçuk bardak yağ kullanabiliyorum. Bir bardak kullanabilirsiniz. Ben poğaçalarda daha çok seviyorum. Yağlı olması daha iyi oluyor. Tabii hamura göre onu kullanırsınız. Birazcık bir çiçek yağı alacağım. Diyorum ya az kullanıyorum diye. Buna bu kadar yeter. Pişiye çok kullanmıyorum. Heh. Tamam, suyum ısındı çocuklar. Ee, pişiyi biliyorsunuz, pişi poğaça hamurundan cıvık oluyor. Biraz ekmek hamurundan biraz koyu oluyor. Bu mesela bu şey börek, börek açıyoruz ya. Bu pazı hamuru oldu bu. Birazcık açacağım bunu. Suyum yetmedi. Bu kadar koyayım şimdi. Birazcık açacağım. Ee, poğaçalar sert olmasın. Böyle yumuşatırsanız sert olmuyor. İşte böyle. Bir kızımız dolma yapmıştı. Lise öğrencisiydi herhalde. Evet, ne güzel yani, bak öğrenin, öğrenin. Öğrenmekten hiç zarar gelmez. Hani yapmasanız bile öğrenin. Çocuklar, çünkü bu devirde anneler çalışıyor, babalar çalışıyor. Anneler işteyken canınız şey ister, makarna ister yaparsınız. Benim kızım okuyordu. Ben çalışıyordum yatılı. Pilavı, taze fasulye, kuru fasulye, bunları hepsini yapıyordu o zaman. Ve kardeşi de aç kalmıyordu yani. E, çocuğum iyi oluyordu. Öğrenmekten zarar gelmez. Öğren, erkekler fark etmez. Bu devirde e, erkeklerimiz, e, bayanlarımız çoğunlukla yani yalnız yaşıyorlar. Evlenmeyenler var ama mutfak işini bilirseniz yemeği, evin temizliğini, hayatınız kolay olur. Her zaman kimi bulacağınız evinizi temizletmeye, her gün dışarıda yemek yiyemezsiniz. Yani evde e, bilseniz mesela krep çok basit. E, yani hadi patates kızartırsınız, yumurta kızartırsınız ama e, şeylere, diğer basit yemekler belki hamur işi açamazsınız. Basit yemekleri yaparsanız yani güzel olur çocuklar. Cıvık oldu diye birazcık un elde ettim ama bunun cıvıklığı yeterli. Şimdi ben bunu yoğuruyorum. Çok yağ koymadığım için biraz tabii ki yapıştırıyor. Elimi suya sokarak ben bunu Halledeceğim. Pişi dedim ya, pişi koyu iyi olmuyor. Ekmek kadar, ekmek hamuru kadar da cıvık olmuyor. İkisinin ortası olması lazım. <laughs> E, poğaçanın biraz daha şey cıvık hali olacak. Bu arada yumurtalar da kaynadı. Kaan uyuyor. Kaan öğlene doğru kalkıyor. Irmak okula giderken evde de olsa saat altıda kalkıyor. altıda kokuma kuşu gibi Irmak ayakta. Böyle. Ekmek hamurunu böyle altından çeviririz ya. Özleşsin diye çocuklar. Ben de böyle yapıyorum. Elimi unlamıyorum. Yani elimi sıyırmak için, çünkü pişiye un girmesin artık. Bu yeterli. Ben de böyle elde ettim. Halletti. Şimdi çocuklar evdeyken bir şeyler yapmak gerekiyor çocuklar. Yani yesinler. Hamur işiydi, krepti, patates kızartmasıydı. Yarın şey yapacağım, şey istediler. Tost da istiyorlar benden. Ben de tost. <laughs> Tost pek hamur işi yapmak istemiyorum onlara. Ekmek de. Ee, yani yarın yapacağım yine. Onların kalbini kırmak istemiyorum. Yarın onu yapacağım onlara. Bir de sulu yemek yaparım yarın. Sebze yapacağım. Annesi taze fasulye pişirmiştim. Yarın ıspanak yemeği pişirmeyi düşünüyorum. Anne ıspanak yemeği istiyor. Evet. Bunun bir gün, bugün sade yapayım da bir gün e, pişinin ıspanaklısını göstereceğim size. Ispanaklısı da e, merdane yardımıyla açıkta yapıyorum. Onu göstereceğim. O yağda pişiyor. İsterseniz de tavada yağsız gözleme yaparsınız. Onu size göstereceğim bir gün çocuklar. Nasıl yapacağınızı bakarsınız. Evet. Çocuklar videolarımı izleyin. İzlenmeler az. Videolarımı paylaşın. Tamam mı çocuklar? Paylaşın ki etrafa görülsün. Daha çok yaşı küçük çocuklarım var benim. Canlıda onun farkındayım. Yayılsın ki yani büyükler de izlesin. Ee, kardeşlerimiz bayanlar.
Hmm. Onlar da erkek kardeşlerimiz. Onlar da izlesin videolarımız. Ben yine sizin hatırınıza canlı yapıyorum. Sağlığım el verdiği sürece sizler için bu tatilde her akşam canlı yapacağım size bu tatilde. Tamam mı çocuklar? yedide girerim. yedide. Bir işim çıkarsa, bir mazeretim olursa o zaman dersiniz ki teyzemin önemli bir işi çıktı. Anneanneyi. Bu kadar yeter. Fazla olsun istedim. Şimdi elimi de şöyle <laughs> sıyırayım. Hamurları boşa suya akıtmak istemiyorum. Yani un, pirinç, ekmek bunları atmak günah çocuklar. Onun için atmak istemiyorum. Hah, dedim ya size, bak üstüne bir şöyle avucumla üzerine bir yağ sürtüyorum hamurun. Şey yapıyorum şöyle. O poşet koysam bile yapışmıyor. Aklınızda bulunsun, tamam mı? Ben bunu şimdi kurumasın diye bir poşete, bazı bayanlarımız büyük bir kaba koyuyor, üstüne streçliyor da buna streç yapışmıyor. Küçük bir kaba koysam kabarma esnası daralıyor. Onun için kibarlığa gerek yok. Yani hep böyle yapıyoruz yani. Neyse o doğal halimiz. Hani burada kibarlık yapmaya gerek yok. İsteyen yapsın tabii. O onun bileceği bir iş. Bakın çocuklar, bu şimdi bir güzel kabaracak. Bu yağımı da buradan alayım. Ben elimi bir yıkayayım. Hamurumu şöyle alacağım. Öyle. Unumu da oy. Şöyle alayım, kapatıp da dolaba aktaracağım bunları. Bu tenceremde süt ısıtmaya çok iyi geliyor bana. Sütümü ısıtayım onu da ben. Hem yemek ısıtmaya hem süt ısıtmaya. Her işe yarıyor. Her işe yarıyor. Yani elimin hamurunu bir temizleyeyim de. Zaten ne yapıyorum çocuklar? Mesaj çocuklar, bol bol mesaj atın. İkinci kanalın e, mesaj bölümleri. Mesajınız geliyor ama okuyamıyorum. Şimdi Kaan kalksın bir baktıracağım. Eğer Kaan düzeltemezse oğluma bilgisayardan mesajları açtıracağım. Oradan kapalı herhalde. Çünkü kanalı oraya giriş yapmıştı oğlum.
Geçen hani bu anneanne ve torunları nasıl mesajları okuyamıyordu, mesaj gelmiyordu. Ee, kapalıydı, oğlum kapatmıştı. Bir buna da baktırdım. Ben telefondan baktım ama telefondan açık görünüyor. Ama ne benim mesajım oraya yazılıyor ne de sizin mesajınızı ben görebiliyorum. Onu bir oğluma göstermem lazım. Bu yağ da var ya, çok ellere her yere bulaşıyor. Ya bir güzel şöyle. Kettle'ı unuttum kapamaya, bak çalışıp duruyor. Hı hı. Süt şey yapmış tencereye. Bir çıkartalım cif yardımcılığıyla. Ya çelik tencere her zaman içi temizlemesi çok kolay oluyor. Hani tencereyi unutup yapsam bile her konuda yağ çözücüyle, cifle ıslatırsan güzelce çıkıyor. Tencereyi kurtarabiliyorsun çocuklar. Hani diğer seramik bilmem ne biraz zor çizilir çizilir, onu kurtaramaz. <laughs> Onu kurtaramazsınız değil mi? Zor. Allah'tan çoğunlukla çelikte. Dolmayı falan çelikte yapıyorum ya. Altında şey var. E, dolma süzgeci var, onu koyuyoruz. Yani teflon da yapmıyorum da yapmıyorum teflonda. Dalıveriyorum çocuklar. Oturunca dalıyorum. Artık tesadüf mutfağa gelirsem yakalıyorum, dalıyorum yani. Unutkanlık başa bela. Evet, ben bu videoma bakayım, yirmi dört olmuş. Çocuklar, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Ee, mesaj, hepiniz ikişer mesaj atın. Like atmayı unutmayın. Kanalımı paylaşın. Beni izlemeyi unutmayın. Tamam mı çocuklar? Sonra pişinin e, pişirilişini size göstereceğim. Bu arada torunlarıma şey de yapayım. Ne o? Kahvaltılarını hazırlayayım. Hazır olsun. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.